Yakaladı.
Ya bu tur kaçın, hadi hırsız polis oynuyoruz.
O zaman tamam ya.
Hadi kaçın bu tur.
Hayır, ben
Kaçın bu tur. Bir daha baştan. Kaç. Kaç başladı. Kaçın.
İsrail polis.
Evet, biz ikimiz polisiz dedim ya. Ben tek mi polis olayım?
Sen ikimiz olalım.
İkimiz polisiz, kaçın. Enes kaç.
Sen oradan, ben buradan geçiyorum.
Kaçma.
Yakaladı. Ben bunu yakaladım.
Onu yakala. Poyraz sen yakalanmazdın.
Ben yerken bir anda.
Nerede?
Vah. Bırak onu da ben yakalayayım.
Tamam. Aa, pardon. Ah, yakaladı.
Vaa, teslim al.
Evet, polis falan.
Oyun bitti.
Ben
İyi de oyun bitti, hemen bitti ki.
Tam
Gel ben bir tek polis olayım, görün beni.
Arda abi şey olsun ama. Direkt ebeleme şeye götür. Kum havuzuna falan götür.
Tamam. Hadi kaçın.
Ben de sen olayım bu sefer.
Hayır.
Bu sefer ben de sen olayım.
İzleyin beni şimdi. Ben tek polisim. Kaçın. Kum havuzuna götüreceğim. Kurtarmak var.
Tamam.
Kurtarmak var. Kaç, ben tek polisim Enes. Aa. Şimdi birini yakaladık.
Oraya mı?
Hayır, orası pis, kıramadım sana.
Nereye?
Seni arabaya oturtturalım. Bak arabaya oturtturacağım, tamam mı?
Tamam.
Kaçma. Yakalandın. Bilerek tutmuyorum, canın yanar.
Ya ne yapıyor?
Otur arabaya. Sen de yakalandın. Otur. Otur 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 otur.
Kaçıyor. Kaç. Değdi.
Teslim ol.
Kastım lan.
Teslim olma.
Kastım. Abi.
Aa, bir şey yapamazsın. Artık kaçamıyorsun. Bekle. Daha yeni başladık. Poyraz kaçabiliyordu.
Yakalandın.
Arda abi ben yakalanmadım.
Arabaya geç.
Ya. Kaçtım.
Aa!
Evet, ne güzel. Arda
Yok. Kalsın sizde.
Emin misin?
Eminim ya. Son kararım.
Tamam.
Bir şey istiyor musun öyle bak?
Yok. Tamam.
İstediğim bir şey var mı?
Yok yok Arda'cığım, sağ olasın.
Kaç. Aa!
Bomba bom. Ölsem de bahsettim.
Ay. İyi misin? Özür dilerim.
İyi.
Ay korktum.
Nereye?
Of.
Arabaya mı? Azim yakaladı ya.
Oh, vallahi korktum.
Nereye geçeyim? Kimse.
Ay.
Hadi ya. Ya baba çektiğini
Efendim. İyiyim. Katılacaksınız oynayın bunun içine. İstiyorsanız katılın. Aynen geminin içine girin. Hadi geminin içine girin. Öyle. Batman. Frankie. Poyraz. Seni yeneceğim Poyraz. Senin pozisyon maçında erken.
Arda abi.
Tamam ola devam.
Arda abi. Benim lan. Ya bir şey söyleyeceğim. Arda abi. Arda abi. Bir şey söyleyebilir miyim? Arda abi. Arda abi. Arda abi.
Efendim.
Arda abi.
Heh. Ya hayır bir de. Poyraz.
Bu işte.
Hayır.
Kaçın.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ama senin...
Evet. Çünkü bütün hızını kullandın.
Arda abi. Yanına ben de geleyim mi? Yanına ben de geleyim mi? Tamam ben de polisim.
Gerek yok.
Bayağı benim de elimde.
Eskiden yakalanmayan Poyraz şimdi
Ama benim
eskiden ne kadar hızlıydın sen ya.
Benim tayımı siyah var.
Alalım seni içeri.
Benim tayımı siyah var. Ya toplantı. Benim bombam var.
Ben polisim zaten. Ben yakalandım zaten.
Toplantı. Toplantı. Benim
İsterseniz başka bir şey oynayalım.
Evet evet.
Hayır çünkü ben kurdum.
Dur ben tahmin edeyim ne istediğinizi.
Hayır ben toplantı.
Yerden yüksek mi?
Hayır.
Olur. Hayır çünkü benim sniper'ım.
Hadi zombi mi ya da başka bir şey mi?
Abla Arda abi zaten Zombi oynamıyorum.
Hayır hayır onun
Yerden yüksek oynayalım mı?
Evet.
Aksan yerden yüksek oynayalım mı?
Hayır ben polis oynayacağım.
Bence bu yerden yüksek.
Bir dakika, kim hırsız polis istiyor?
Ben. Abi ben yerden
Bana fark etmez bak, ben yorulmam. Ben tarafsızım.
Arda abi bir gün yorulursunuz yani. Buradan yani sabaha kadar durursanız yorulursunuz.
Aç kalmazsam yorulmam.
Ben
Arda abi sen burada kaça kadar duruyorsun?
Yazın gece 2'ye kadar.
Arda abi ben bir kez 12'ye kadar durmuştum burada.
Şu an mesela?
Hatırlıyorum, yazın duruyoruz ya senden.
Evet şu an mesela.
Okul var yarın. Siz nasıl mutluysanız öyle.
Okullar kapanınca zaten.
Az kaldı okullar kapansın.
O benim
Ne istiyorsunuz?
Yerden yüksek. Evet yerden yüksek.
Ya da yerden yüksek.
Bende sniper var.
O kadar isterseniz bir tur daha koşalım ya da yerden sen mi geçelim?
Yerden yüksek.
Yerden yüksek, yerden yüksek.
Hadi kaçın.
Ebe ol.
Ebe.
Arda abi daha yeni geldik ama.
Başladı.
Başladı başladı.
Hızlı olacaksınız.
Gel gel. Gel sağ çocuk. Poyraz. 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 Ya dur dur.
Gördün mü nasıl kaçtım? Aferin Batu.
Tabii.
Ne var niye?
Arda bir de kaçsana.
Enes kaç.
Poyraz gel bir daha istiyorsan.
Uğraşma Poyraz. Yukarı kaç. Aksan.
Ben oynamıyorum.
Aksan oyna.
Oynamıyorum. Arda bir ay bomba bomba. Ay Neden?
Bomba yok.
Neden bomba yok? Bomba yoksa bana ver.
Kendi bomba sende kalsın. Aksancım oyna, sen süper kahramansın. Sayılıyor.
Oynamak istiyorum.
Hiç ebelenmeyeceğim. Rekor kıracağım. Çık öne çık. Rekor kırmak istiyorum. Bir tur boyunca hiç kimseye ebelenmeyen tek kişi olmak istiyorum.
Oynuyor. Artık açalım mı? Artık aç. Artık aç.
Beni ebelemeye çalışma önce. Diğerlerini ebele. Siz de katılın yerdeyse. Değiyordu. Poyraz birazdan bitecek.
Beyza. Ne yapacaksın?
Yoruldun mu?
Yok.
Diğerlerini de ebelemeye çalış ama. Yere inin biraz.
O hesabı gizli.
Ben yerdeyim zaten hep.
Hı? O merak ettiysen göstereyim.
Hayır, Instagram hesabını
Tamam göstereyim.
Hadi Poyraz ebelemeye çalış. Poyraz ebelemeye çalışmasın çünkü.
Nasıl ebeledin Poyraz? İnanamıyorum. Nasıl yaptın? Nasıl yaptın ya? Ay ebelenmezdim, inanamıyorum. Bilerek ebelendim galiba. Ay inanamıyorum. Kıyamadım.
Gel Arda.
Bilerek ebelenmeyin. Poyraz gördü zaten. Ben bilerek ebeleneceğim size. Ben yardım etmek için şey yaptım Poyraz'a. Yoksa ebe olmaz. Biliyorsun.
Arda abi. Arda abi.
Aa! Enes. Ah. Ah, ah, gözüm acıyor. Gözümü oynatamıyorum gözümü. Ah. Ah. Gözümü oynatamıyorum. Ah. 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 Bir şey yok. Ah. Ah.
Direkt mi attı?
Ah.
Ne geldi Arda abi?
Top gelmiş.
Direkt mi attılar?
Tamam sağ bir şey yok.
Ciddi misin?
Bir şey yok. Bir şey olmuş mu?
Çocuklar atmayın bir daha.
Gözüne mi geldi?
Gözüne gelmiş. Şurası kızarmış. Niye atıyorlar?
Bırak topu kaldıralım. Ah. Ah. Devam edelim hadi.
Biz gidiyoruz Arda abi.
Hayır kalın biraz daha. İyiyim. İyiyim sağ ol. Hadi İsra biraz kaç da yakalayın bak. Poyraz'ı kadar kovaladı beni.
Tamam ama şu dursun. Dur.
Hayır bilerek ebelenmeyin. Ben kendi hakkımla ebeleyeceğim. Ha ha ha. Batı konsantre olamıyorsun oyuna. Oyuna konsantre ol. Burada kalsın aklın.
Adamın dostum geldi ya. Görmedin mi?
Bak sen benim imkansız.
Ben gelince görmezden geleceğim. Gel.
Ya senin ben ebeleme şansın.
Arda ben asla ebeliyordum. Bir yerde.
Evet ama iyi, az kalsın. Pat.
Özür dileriz.
Bir şey olmaz. Şunu bitirelim sonra siz de oynayın, tamam mı?
Hadi şimdi bize gel.
Durun size bir tane daha silah vereyim.
Görebiliyorum.
Gelmiş. Değmedin. Değmedin. Tişört cansız. Bana değmen lazım. Kurallar öyle.
Ne olsun Mark olsun mu Mark?
Şunu da alın al.
Ne?
Hayır yüksekteydim. Hayır yüksekteydim valla.
Olsun. Ne?
Bunu da anlama çalışmıyor. Pil yok.
Ama ne olsun? Tam GTA.
Hadi yerdeyim. Bak sıkıldıysanız başka bir şey oynayalım.
Başka bir şey oynayalım.
Biz ne oynayalım söyleyin. Yakar top, GTA 5 başka, kum saati.
GTA oynayalım.
Oynuyor mu GTA?
Evet.
Hadi kum saati mi oynayalım?
GTA. Evet.
İyi hadi GTA oynayalım.
GTA 5.
Biz de.